Yapay zeka günümüzde hızla gelişen bir teknoloji haline gelmiştir. Bu teknolojinin hayatımızı nasıl etkilediğini ve gelecekte bizi nelerin beklediğini merak ediyor musunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Bu videoda yapay zeka ve geleceğin teknolojileri konusunu derinlemesine ele alacağız. Yapay zeka nedir ve nasıl çalışır? İlk olarak yapay zeka kavramını açıklayarak bu teknolojinin temel prensiplerine ve nasıl işlediğine dair detaylı bilgiler vereceğiz. Makine öğrenmesi, derin öğrenme ve yapay sinir ağları gibi temel kavramları ele alarak yapay zekanın nasıl işlediğini anlamaya çalışacağız. Yapay zeka hangi alanlarda kullanılıyor? Yapay zeka sadece teknoloji dünyasında değil, sağlık, eğitim, otomotiv, finans ve daha birçok sektörde de kullanılmaktadır. Bu videoda yapay zekanın farklı endüstrilerde nasıl kullanıldığını ve hayatımıza nasıl entegre olduğunu inceleyeceğiz. Gelecekte bizi neler bekliyor? Yapay zeka ve diğer ileri teknolojilerin gelişimiyle birlikte hayatımızın nasıl değişeceğini ve gelecekte bizi hangi yeniliklerin beklediğini tartışacağız. Önümüzdeki yıllarda yapay zekanın ve diğer teknolojilerin nasıl evrimleşeceğini kestirmeye çalışacağız. Sonuç olarak yapay zeka ve geleceğin teknolojileri konusunda daha fazla bilgi edinmek isteyenler için kapsamlı bir rehber olmayı hedefliyoruz. Bu videoda yapay zekanın günlük hayatımıza etkilerini, gelecekteki potansiyelini ve teknolojinin bizi nereye götürebileceğini detaylı bir şekilde ele alacağız. Hazırsanız gelin birlikte yapay zeka ve geleceğin teknolojileri dünyasına bir yolculuğa çıkalım.